Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Roblox TurkHaven'da arkadaşlarla beraber otobüsçüler olarak, daha doğrusu minibüsçüler olarak, servisçiler olarak, artık ne olarak adlandırırsanız şöyle bir konvoy yapacağız. Şöyle dizildik. Yanımızda kimler var? Bayağı da bir kişi varız. Sizler de bizlerle oynamak isterseniz Discord'a gelebilirsiniz arkadaşlar. YouTube'dan ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Bir de Roblox yorumlara iki kişi etiketlerseniz veya yorumlara oyun ID'nizi yazarsanız arkadaşlar 100 Robux verilecek. Bilginiz olsun. YouTube'da 100, bir de TikTok'ta 100 verilecek. Yanımızda kim var? Muhammed var. Muammer var. Hoş geldin. Pablo. Yusuf var.
Hoş buldum.
Fanta var. Hızlı hızlı geçiyorum. Simay var. Simay hoş geldin. Ege var. Hoş geldin. Bir de kim? Bu kim lan? Sistem. Sistem 32 var. Arkadaşlar Falcon var. Falcon. Tipe bak. Laz. Laz halaya başladı. Evren. Bu arkadaşlar bu serverda roleplay yapacağız. Bilginiz olsun. Kendimize server kurduk. Sizler de bizlerle oynamak isterseniz gelebilirsiniz. Şimdi sırayla geçeceğiz. Herkes arabasına, herkes arabasına, herkes arabaya, arabalara bin, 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 bin. Arabalara bin, arabalara bin. Herkes arabada binsin. Arkadaşlar herkes Pablo'yu takip ediyor. Bir araç çık, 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 çık. Ben hemen dansı kapatayım. Sıra yavaş. Arkadaşlar kaza yok. Yavaş, sessiz, sakin. Düzgün gidiyoruz. Trafik kurallarına uyuyoruz. Pablo'yu takip edin abi. Konuyu şöyle bir göstereyim. Evet, çık abi, çık abi, çık abi, çık abi. Ben arada yanınızdan geçebilirim. Bana yol verin. Yavaş yavaş gidin arkadaşlar. Çarpma yok. Harita boyunca. Aa, şimdiden başladılar. Çarpmayın abi. Yavaş gidin. Aradaki mesafeyi koruyun. Yan yana gitmeniz şart değil. Ben geldim. Geliyorum. Ben de hemen şöyle sizlere yetişeyim. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş. Git abi. Önümde kim var? Git abi, git abi, git, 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 git. Arkadaşlar bizlerle beraber oynamak istiyorsanız sizler de dediğim gibi gelebilirsiniz. Discord'da sesteyiz şu anda.
Konvoyun güzelliğine bak ya.
Abi bir tık öne geçebilir miyim? Konvoyda bir kaza oldu. Hop yavaş yavaş. Hamama girenler oldu. Hamama girenler arabayı bir yıkayacaklar herhalde. Yıkamayalım, orası değil. Arkadaşlar mesafeyi açın. Ben yandan geçiyorum. Yandan geçiyorum sizleri göstermek için. Aa, burada bir kaza oldu.
Sol şeridi boş bırak.
Arkadaşlar yeni şoförlerimiz var. Bilmiyorlar daha kurmayı. Bu arada ekip kurmaya çalışıyoruz Roblox'ta. Sizler de gelip bizlerle beraber oynayabilir ve ekibe katılabilirsiniz. Ben yandayım. Yana geçmeyin. Abi sadece sağ şeridi kullanın. Sadece sağ şeridi. Ben sadece size bakıyorum şöyle. Sizleri göstermek adına. Bu arada hemen sohbeti de açtım. Oradan da selam vesaire yazabilirsiniz. Hem YouTube hem TikTok'a bir şeyler yazmak isterseniz. Kabiliyetiniz varsa hem oyun oynayıp hem de <laughs> devam abi. Bir şöyle bir tur atalım sizlerle beraber. Like atmayı unutmayın demişler. Eyvallah. Arkadaşlar Robux'ta kazanmak istiyorsanız dediğim gibi yorumlara Roblox ID'nizi yazmanız önemli.
Yayınlara gelmeyi unutmayın. TikTok'ta ve YouTube'da oluyor.
Abi bunlar konvoyu bozuyor abi. Konvoyu bozuyor.
Konvoyu bozmayın abi, yavaş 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 yavaş. Arkadaşlar yavaş. Acele etmenize gerek yok.
Alabilir
Abi kim o? Abi kaza. Kaza oldu. Yavaş arkadaşlar yavaş.
miyim ya?
Beyler yavaş.
Abi takıldım
Yavaş. Tamam. Heh, yavaş arkadaşlar yavaş.
araba bozuldu.
Tamam. Takıldıysan en arkaya geç. En arkaya geç. Enes Batur kaza yazanlar var. Abi bak ben ne güzel yavaş yavaş gidiyorum. Bu kadar basit. Bir kere dokunun bekleyin. Abi yavaş. Yarış değil yavaş. Neyse arkadaşlar.
Kimdi o aşağı inen?
Ekibi öğreteceğim olayı. Yavaş ama bak. Arkadaşlar yavaş. Bak. Dura dura dura.
Abi kesinlikle çok yavaşız.
Evet. Tekrardan aynı yere geçeceğiz. Bilginiz olsun.
Abi sen misin?
Tur oraya kadar. Abi gitme gitme. Konvoyu neden bozuyorsun? Alo. Geçme abi. Geçme. Geçme. Konvoyu bozma.
Abi.
Gel. Gel. <laughs> Abi kazaya bak. Yavaş. Abi gitme.
Abi ben konvoyu bozdum.
Gitme.
Yerime geçtim ben geri.
Bir saniye pardon pardon bir dakika. Ben onu. Arkadaşlar gitmeyin. Yavaş yavaş. Aynı yere aynı yere aynı yere. Herkes arabasını park etsin. Arkadaşlar Türkiye'de harita bu kadar olduğu için yavaş. Ben buradan bakıyorum. Bakalım kimler güzel bir şekilde park edecek. İç içe. Bunların park etmesi arkadaşlar 10 dakika bak 10 dakika.
Ya abi bana çarpıyorlar. Abi.
10 dakika sürecek. Hemen bakıyorum böyle. Abi yapacağınız iş çok basit. Herkes kendi yerine geçebilir. Oo, karşı taraf çok güzel oldu. Şaşırttınız beni. Neyse bir gelişme var arkadaşlar. İlk video olduğu için. Evet arkadaşlar, o zaman ne yapıyoruz? Ortada toplanıp dans yapıyoruz. Son olarak videoyu kapanışını da bu şekilde yapacağız. Hem tanıtımdı. Dediğim gibi arkadaşlar abi şöyle yapabiliriz. Hatta şuradan müzik açabiliriz ama telif yiyebilme şansımız var. Sizler de bizlerle beraber oynayabilirsiniz arkadaşlar. TikTok'ta ve YouTube'daki yayınlara katılmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir de beğeni atmayı. Robux kazanmak istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Discord'a gelmeyi unutmayın. Arkadaşlar Ege, Muhammed, Laz, Falcon, Elrain, Sistem, Simay geldiğiniz için teşekkür ederim. Şuradan da sizin şeyleri de söyleyebilirim. Dans 5 yap. Yap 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 yap. Burada çok güzel roleplay döndüreceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.